Mz Tutkunları kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Kenan Yalın olarak sizlere videoda çekmeye devam ediyoruz. Malum yarış ayı yaklaşıyor. Ee, yarış ayı derken pazar günü yarış var, yirmi beş Ağustos arkadaşlar. Bu videoyu tabii öncesinden çekiyorum sizlere. Motor hazır. Şu an rodaja çıktık Cihan Usta'yla. Rodaj yapıyoruz. Adana'nın e, Salbaş, Karahisar'ı, Kızıldağ öyle gidiyoruz. Gel. Karbüratörü çek. İfa'yı taktık arkadaşlar. Motor daha rahat çalışsın diye.
Arkada yirmi dört jant.
Arka jant yirmi dört. Cihan Usta'nın yarış yaptığı ve bununla yapacağı yarış. Gel şöyle ustamızın yanına geçelim Sefacığım. Selamünaleyküm. Aleyküm selam der bana şimdi. Evet ustam. Videodayız.
Efendim.
Rodaj. Malum yarış var.
Yani yarış var. Bazıları da diyormuş, bu videoyu hemen paylaş. Bazıları da diyormuş, zamanı geldi, çek pimine. Yaklaş buraya, yaklaş. Siz hepiniz bir araya gelip o çek pimlerini diyen, sen kendini bilin. Hepiniz bir araya gelip bir kesik çıplak mez yapsanız gene o hukla Mersin'de o C G ile kalkamazsınız. Serbest bölgede göstereceğim. C G'yi bir geçeyim veya bin dört yüz metre iki kilometre. C G ile kafa kafaya bir finişe gireyim. Hepinizin pimini kökten çekmiş olacağım böyle.
Ben çekeceğim diye.
Unutmayın ha bu laflarımı. Önce bir kesik mez yapın da C G ile kaldırın.
Helal olsun.
Hötlekliğinizden yanında bile kalkamazsınız. O çek pimlerini diyen anlar. Laf yerine gitti.
Tabi tabi bilirler kendilerini.
Hepiniz bir araya gelin. Gene de C G'nin yanında kalkamazsınız.
Fezle hazır mı usta şu an?
Gezdiriyor, konuşuyor.
Şimdi
En son hayırlı cumalar dedin ki kesikte.
Yani
Yani yapma yok.
Şimdi Sefa gel bakalım buraya.
bazıları laf buluyor.
Yok sen gönderme yapıyorsun ya.
Ha.
Hepiniz de cuma cumalar.
Şimdi bazı ustalarımız Cihan Usta'ya hafife alıyorlar. Bazı konuşmalar dönüyor. Mez'in kralıymış gibi. Sanki Mez Almanya'dan çıkmış.
Yani yaklaş. Utanmasanız mezze diyeceksiniz ki kalıbını Alman'a biz verdik, biz döktürdük.
<laughs>
<laughs>
Aynen.
Bence bence ne olmuş biliyor musun?
Kalıbını siz mi verdiniz Almanlara?
Bak bu benim tahminim. Mez yapılırken bunları aradılar.
Ha.
Gelin Doğu Almanya'ya.
Ha.
Böyle böyle bir motor yapalım. Siz ne diyorsunuz? Bir bakın.
Ha. Bunlar da demiştir kartelin kalıbını biz döktük.
Silindiri şöyle yapalım.
Ha.
Bir el kolunu böyle yapalım. İlk onlar yapmış ya. Böyle yapalım, şöyle yapalım demişlerdir. Değil mi?
seksen dört yılıydı. beş altı yaşında bir şeydim. Rahmetli babam dağıtıyordu Trupi bir yetmiş beş mezleri seksen dört. Bir yer kolundan tutup dükkanın içinde Grang'la oyun oynuyordum. seksen dörtte siz mobilet bile yapmıyordunuz, bisikletçiydiniz.
Daha mezin mezini bilmiyorlar değil mi?
Mezin M'sini bilmiyorlardı seksen dörtte. Ben de o yaşta Grang'ı dükkanın içinde çevirip oyun oynuyordum. <laughs> Sabit kafa Trupi mezin Grang'ıyla.
Arkadaşlar ee,
Kesik bir mez yapın, kesik. Bak huk orada. Korkmayın bu kadar, hepsi geçer. Aytaç da Java yapıyormuş. Bak serbest bölgede hukla. Kim yan yana kalkıp gidiyor görelim.
değil mi?
Hadi bakalım. İnternette sallamayalım. Serbest bölge orada.
Facelerde sallamayın.
He, bir kesik mez yapın. Korkmayın, en fazla geçer. Ötmez, korkmayın.
Evet e, arkadaşlar, tabi siz bizleri daha internetten tanıyalı iki yıl oldu. İki yıl önce Cihan Usta'yı çoğu kişi bilmiyordu. Yani sizin gibi takipçilerimiz bilmiyordu. Bu yarış alemi her zaman vardı. Hani bazı yorumlar geliyor işte Cihan Usta'yı sen mi böyle yapıyorsun? Cihan Usta'yı sen mi kudurtuyorsun? Cihan Usta yıllardır yarış yapıyordu. E biz de yıllardır beraberdik zaten. Ben çocuktum. Cihan Usta'nın yanındaydım. Dedim ki usta dedim madem böyle yapıyoruz en azından bunları hatıra olarak YouTube'a atalım, YouTube'da kalsın dedik. Tabi bazı boş beleş arkadaşlar diyeyim ben kendilerine. Şöyle yapın, böyle yapın.
Kenan'ın e, Kenan'ın lafına bir düzeltme getireyim.
Tabii.
Yıllar önce rahmetli İnce Mehmet demişti. Bu memlekette meyve veren ağacı taşlarlar.
Evet.
Ben hepsine koştum.
Buna da ezan şahit.
Ya, hepsine koştum. Hayırlı cumalar bu arada. Ben hepsine koştum. Hepsine makkaba frezeyi takıp oydum silindirini, üst kapaklarını. Namkörlüklerinden başka bir şey görmedim.
Sonra ben yaptım oldu değil mi usta?
He, ondan sonra bana yaptırıp ben yaptım oldu. Grankları yapan ben. Silindirleri açan ben. Egzoz çıkışlarına kadar ondan sonra ben yaptım oldu. Namkörlüğünüzden başka hiçbir şey görmedim. Kesik mez yapın. Gideriz serbest bölgeye. Çağırırız C G'yi huku. Emre Dağlı'ya mı verir?
Üç motor.
Yanar Dağlı mı sürer? İki mez bir C G kalkarız. Bakalım C G'nin yanında kim kalkıp boğuşup gidecek. Orada hepinizin pimini ben çekeceğim. Rahat olun siz.
Evet.
Serbest bölgede görüşeceğiz bak. O C G ile mez kalkarken topluca hepinize diyorum. Modifiyeli mez yapanlar. Serbest bölgede hepinizin boynunun ölçüsünü alacağım.
<laughs>
Toplu çekeceğim piminizi. Haberiniz olsun.
Kimi çekme baba.
Rahmetli Mehmet abi demişti. Ne yaparsan yap, meyve veren ağacı bu memlekette taşlarlar.
Evet.
Yaranamazsın. Siz bana ne yaptınız? Hep ben yaptım zaten.
Evet arkadaşlar e, bu arada biz video çekiyorduk. İşte motorlar hakkında bilgi veriyorduk. Zaten bugüne kadarki videolarımızı hep görmüşsünüzdür. Çıktılar sağdan soldan. Şöyle yapalım, böyle yapalım. Bazı boş konuşan arkadaşlar da şunu söyledi. Cihan Usta'yı sen işte böyle yapıyorsun. Cihan Usta'yı sen azdırdın gibisinden.
Alakası yok.
Böyle bir şey yok. Yarış istediler.
Cihan ustanız yaptı yaptı, namkörlükten başka bir şey görmedi.
Kesinlikle.
Yarış istediler. Ee, zaten sekiz ay öncesinden hazırdık. Yarış istediler. Biz de tamam dedik. Türkiye'nin her yerine geçerli. Kimden M E S, Java varsa, ben modifiyeli motorla uğraşıyorum diyorsa beni arasın. beş yüz otuz dört altı yüz doksan iki on üç doksan iki Kenan Yalın arkadaşlar. Arayın. Yer, yol hiç fark etmez. Söyleyin biz gelelim.
Eleştiriye, eleştiriye açığız.
Kesinlikle arkadaşlar.
Neydi o? Bodrum mu, Alanya mı?
Necdet Usta mı?
Ha.
Eşkili alalım sonra.
Bodrum mu, Alanya mı?
Bodrum'da Necdet Usta.
Peki usta, bu hafta sonraki olacak yarışa ne diyorsun?
O, orada belli olur. Bayrağı dubloya atar geliriz. dört yüz metre, beş kilometre fark etmez.
Necdet Usta bir Facebook'tan yazı yazmıştı arkadaşlar bin metre için. Ee, biz de döndük, Cihan Usta bana dedi ki senin kendi Facebook'undan yaz. Çünkü beni engellemiş dedi Necdet Usta. Biz de yazdık gerekeni. Necdet Usta ile konuştuk. bin metre dedi. İsterse biz geliriz Bodrum'a, isterse kendi gelir Adana'ya.
dört yüz metre de olur.
dört yüzden beş kilometreye kadar yolu, yeri, kilometreyi kendi seçsin. Hiç fark etmez.
Hadi çıplak mezleri de görelim.
Piston çapıyı fa- hiç fark etmez.
Ama bir şartım var.
Fark etmez.
Serbest bölgede huku da yan aramıza alalım.
Kesiğe kesik.
Ben soldan da kalkarım, sağdan da. J G ortada kalksın.
Evet.
İki kesik mez.
Aynen.
Bir de Türkiye'nin lider J G'si Hook.
Hulk.
Hook da ortadan kalksın. Bakalım Hook'la kim yan yana kalkıp
Hulk.
Ve Türkiye'nin bayrak mezi.
gidebilecek? Serbest bölgede faceboklarda salladığınız gibi omuz oynatmaya benzeyecek mi bakalım?
Bazı arkadaşlar da bazı arkadaşlar da yorum yapıyorlar.
Anlayanlar anlar.
Dükkana gelip farklı konuşuyorlar. Sonra dükkandan gidip farklı yorum yapıyorlar. Yok işte bilmem bundan kaç yıl önce Uğur'u geçiştirdiniz. Hafife aldınız. Biz kimseyi geçiştirmedik.
Zaten ne gördülerse benim yanımda gördüler.
Kimseye de geçiştirmeyiz. Uğur abi de bir yarışçı.
Moblet volantlarını takıp sentelerine kadar ben ayarladım.
Uğur abi de bir yarışçı.
Adana geneli. Adana geneli. Hep mecilere ben el attım. Hep benim ellerimdeydi. Birinin elektrik tesisatına, birinin şarj etmiyor, birinin fartası değişecek.
Evet.
Biri üçten atıyor, biri beşten atıyor. Üst kapaklarını, silindirlerini hep ben yaptım. Kim yaptı?
Cihan.
Rahmetli ince talebesi Cihan. Kim yaptı? Mezde Deli Ahmet'i rahmetliyi örnek almış Cihan.
Kesinlikle.
Mesele yok.
Kesinlikle.
Yani boşuna sallamayın. iki bin doğumlu çocuklara yutturursunuz. Ben yemem.
<laughs> e, ne diyordum ben, ne dediğimi unuttum.
Hı?
Evet arkadaşlar.
Uğur abi de bir yarışçı. Ee, kim yarışmak isterse başımız gözümüz üzerine. Biz kimseyi bu zamana kadar küçümsemedik. Ee, şu bizde yarışamaz, bu bizde yarışamaz demedik. Kim yarış isterse yaparız. Malatya'dan da çıktı Serhat Çoban'la Yılmaz Çoban. Biz kabul ettik.
Konuş Kenan'a.
Süleyman Keleş Usta hapse girdi. Ee, hapse giren adama çökemeyiz. Yani çökme olmaz. Gidip de hadi çıkalım, hadi yarışın diyemeyiz. E bugün aynen Allah korusun Cihan Usta bugün bir şey olsa hapse girse, Enes de bana gelin yarışalım derse yarışamayız zaten arkadaşlar.
Adamın ustası yok.
Ya böyle böyle durumlar var.
Tekrar düzeltiyorum. Video kayıtta.
Evet.
Tekrar söylüyorum. Bayrakla huku serbest bölgede C G'yi kaldırdığımız gün bin dört yüz veya iki kilometre fark etmez.
Evet.
İsterse üç olsun. O motor Siloş'un C G'siyle kafa kafaya da bitişe girse, Siloş dedi zaten. Dayı dedi seni alkışlayacağım dedi Siloş.
Alkışlaması lazım zaten. Tabii tabii tabii.
Hepinizin pimini toplu çekmiş olacağım. Şimdi diyeceğim hadi kesikmez yapın. Huk orada.
Çıkalım.
Omuz sallamayın.
<laughs> Pimi çekme baba.
Façelerde, serbest bölgede görelim. Bak toplu pim çekeceğim size. O pimi ne çek diyene de gitsin bu.
<laughs>
Niye geçemediniz doksan dokuzda Menderes'e?
Kuyruk acınız mı vardı?
Kuyruk acınız mı var? yetmiş beş yetmişi geçemiyordunuz. Yaklaş. doksan dokuzdu. Menderes'in motoru doksan model griydi. doksan model olduğu için ben onun arka dişlisini kırk yedi, ön dişlisini yirmi altı yapmıştım. Niye geçemediniz? yetmiş altı ile geçeydiniz.
Peki usta şöyle bir şey söyleyeceğim.
yetmiş beş yetmişi.
Neyse geçmişi konuşmayalım.
Yani bak pim nasıl çekiliyor topluca göstereceğim size.
Önümüze bakalım. otuz beş yıl geçmiş.
Benim çekeceğim pim C G ile olacak.
Peki usta şöyle bir şey diyeceğim.
Ne?
Ee, sen bayrak mezini yaptığında, Siloş'la kalktığında e, bu Adana'dakileri de kesik mez yapacak ya. Siloş'un C G'sini geçemedikleri zaman mezemez seninle kalsınlar bakayım ne olacak.
Ya mezemez Cihan Usta'ya girsinler yeter ya.
Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız.
C G'yi geçemedikleri zaman.
Kesikmez isterse babamın olsun. Bayrak benim. Benimki bayrak.
Evet.
Kesikmez babamın da olsa fark etmez. Getirir. İki mez, yani iki kesik mez. Huku da ortaya alırız.
Evet.
Üç motor kalkarız.
Kesiye kesik.
bin dört yüz veya iki kilometre. Üçü de kesik. Bakalım C G ikimizi de mi parçalayacak? Yoksa ben mi C G'nin yanında gideceğim, göreceğiz.
Tabii. Evet.
Orada belli olur. Yani otobanda görüşürüz. Facelerde omuzla oynatmayalım.
Biz Türkiye'nin korkulu rüyası değiliz. Korkulu rüyaları olan mezin ağababaları mezlerini hazırlasınlar.
C G'nin ağa babası Siloş. Bitti.
Tamam, mezin de ağababaları mezlerini hazırlasınlar, görüşelim.
He?
Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize dikkat edin.
Bende ikisi de var. Mobilette İnce Mehmet var. Mezde de rahmetli Deli Ahmet var.
Allah rahmet eylesin.
Sürücülük de bende. Herkes kendi derdine yansın.
Aynen.
Herkes de kendine sürücü bulsun.
En iyi sürenler sürsün.
Sakın, Bu saatten sonra kimse benim motorumu sür dene demesin. Ne oldu lan derim, ben siz yapamıyor musunuz? Unutmayın ha bu lafımı. Hadi bakalım kendi başınıza ne yapıyorsunuz görelim.
Evet usta, e, bu arada videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sevgili arkadaşlar, fazla gerginlik var.
İyilikten malaz doğuyorsa biz o malazı doğrulturuz canım.
Evet, maraz doğuyor. Arkadaşlar kendinize dikkat edin.
Doğru mu?
Doğru usta.
Ha?
Doğru usta.
<laughs> Kalın sağlıcakla. Yapmak istediğiniz yorumları altına yapabilirsiniz. Eleştiriye her zaman açığız. Her zaman da bunu söylüyoruz. Kendinize dikkat edin. Evet usta, söylemek istediğim bir şey varsa.
Yok, herkese hayırlı cumalar. Pistonu pişiriyoruz. Kızıldağ'da geziyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.